Türk dünyasında dostluk ve kardeşlik bağları her geçen gün daha da güçleniyor. Özbekistan ve Türkmenistan Cumhurbaşkanları tarafından sağlanan karşılıklı güven iki ülke arasındaki kültürel yakınlığı da pekiştiriyor. İşte bu dostluğun güzel bir yansıması olarak Özbekistan'da Türkmenistan Kültür Günleri büyük bir ilgiyle kutlandı.
Özbekistan'da Türkmenistan Kültür Günleri etkinlikleri renkli görüntülere sahne oldu. Harezm şehri ve başkent Taşkent'te düzenlenen programlarda Türkmen halkının zengin kültürel mirası, milli değerleri ve iki kardeş halkı birbirine bağlayan ortak unsurlar tanıtıldı. Etkinlikler kapsamında geleneksel el sanatları, fotoğraf sergileri ve ustalık dersleri büyük ilgi gördü. Türkmenistan'ın önde gelen tiyatro topluluğu tarafından sahnelenen müzikal oyun izleyiciler tarafından tam not aldı. Ayrıca Türkmen halkının tarihini ve estetik anlayışını yansıtan müze eserleri, resim ve el sanatı örnekleri de sergilendi. Program tarih, dil ve inanç birliği temelinde gelişen dostluk ve kardeşlik bağlarını bir kez daha güçlendirdi. Bu kültürel buluşmalar Türk dünyasında dostluk, karşılıklı saygı ve kardeşliğin en güzel örnekleri olarak yansıyor.